Selamünaleyküm değerli aboneler, abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz, saygılar, sevgiler. Ee, bu kanaryaların yumurtası boş çıkıyor diye Konya'dan mı ne bir ilaç geldi. Bu iç parazit. Şöyle yazılar yazmışlar. Fiyatları. Şurada vitaminleri. Hep güvercinlere mi vitamin? Biraz da bunlara vitamin. İç parazit deneyeceğiz. Şurada yazmışlar. Paraziti yüz milim suya işte. Bir büyük aspirin kadar. İkinci gün de aynı. dört beş altı güne kadar. Kalsiyum protein iki gün. Temiz suya iki gün. Üst verilir diyor. Ondan sonra haftada bir gün yumurtayı görene kadar kalsiyum hep var. İç parazit düzenli ayda iki defa bir gün. Yavruları doyuruyor limon. Sularını aldım könlerinden, parazitli su vereceğim yani iç parazit vereceğim sularına. Bunlardan da muhtemelen yavru çıktı. Bunları da bir çıkaracağım, açacağım. Kafesini temizleyeceğim. Anne babası ikisi beraber yatıyor burada. Ben anlamıyorum. İkisi beraber, helal olsun. Aa, kanarya yumurtlamış. Dişi yumurtlamış arkadaşlar. Çiftleştim mi? Erkeği de değiştirdik. Eski erkek orada benim. Bu yeni erkek. Ama bununla çiftleştiler mi bilmiyorum. Kız. Kaçıncı yumurta şeri. Dolu çıksın artık bunlar. Dolu çıkacak mı bunlar artık? Ha? Ne oluyor? <laughs> Mum saldırıyor. Arkadaşlar yumurta da böyle mavi çıkıyor. Sizin altınızı bir temizleyeyim. Doğa gel oğlum. Ya eşini mi gördün ha? Eşini gördün değil mi eşini? Aynen. Şeyi de salacağım. Reis de o. Şu. Veliydi o yumurtlayacaktı ya. Durum böyle. İşte kafes temizliği yapacağız. Belki muhabbet yavruları da çıkmıştır. Durum böyle. Bir takımda muhabbet gelecek işte gelirse. Bakalım, beklemedeyiz. Bayram abi getirecek bizi. Bayram amca getirecek. Şu kafesi de bu sultan yavrularından birini koyacağım ya da bu anne baba sultanı da bir dahakine buraya koyabilirim. Olmadı. Bu kafesi de yavru sultanları alabilirim. Ya da bu böyle devam eder. Yavru sultanları buraya alırım. Bu kafesi şey aktif hale getireceğiz. Muhabbet yavrularını bu kafeslere koyacağız da yer kalmıyor işte evde. Nereye koyacağız kafesleri? Hadi çıkacaksınız mı? Hadi çıkın siz de gel.
Yıllarca biz buna bakmışız. Para göndermişiz. Eşine dostuna dışarıda yardım etmişiz. Kol kanat germişiz. Adam buraya gelip de ne diyecek ki? Ne diyebilir? Baba, tipi haber önemli bir konu varmış.
Ah, şöyle yaptım. Çık bakayım aşık. Aşık dur. Dur kızım.
Ne diyor tipi? Proje dışarıdan yeni çıkmış. Söyleyecekleri varmış.
Gel.
Buraya gelelim diyorlar.
Hadi sen çıkın da siz. Limon hadi sen de çıktı oğlum, kafes temizliğine başlayacağım. Çıkacaksınız mı?
Kimler olduğunu bilmiyoruz hala.
Çıkın gezin bir tur atın.
Bir tane daha geç.
Gel aşkım gel. Gel aşık gel. Gel kız. Kendi giriyor benim dişi arkadaşlar. Şimdi bir uçacak bir. Eve kendini gösterecek.
Temiz adamlarla temiz havada görüşmeyi seviyorum İlyas.
Çılgın bu, çılgın çılgın.
O Reşit mahpustan bana borçludur. Bir edepsizlik etmesin. Ne edepsizlik edebilir ki? Edecekse teşekkür eder. Gelsin, buyursun gelsin geçsin.
Bu kafes hakikaten başarılı arkadaşlar. Çok güzel bir kafes.
Abinin yanında saygısızlık mı edecek?
Harbiden.
O yüzden onunla geliyor. Hayatını bir daha kurtarsın diye. Gelsin.
Değerli aboneler, ben şimdi temizlik yapacağım. Bayağı uğraşacağım. Ee, bu videoda bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Bir de temizlikten sonra video çekerim. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Birileri gelecekmiş.